Peki efendim, şimdi ilk konumuz olarak Türkiye Gençlik Araştırması TGA isimli bir araştırma var efendim. Bu araştırma Hacettepe Üniversitesi'nin bir araştırması. Aynı zamanda birçok Avrupa ülkesinden, örneğin İsviçre'den destek alarak yapılıyor. 2023'e dair veriler toplanmış ancak biraz geç işlediler herhalde, bu saate kadar sarkmış. Daha yeni yayınlandı TGA'nın verileri ve araştırma sonuçları şöyle. Öncelikle Suat'tan başlayalım.
İlk kısma ben giriş yapayım. Nicel araştırma bulgularına göre araştırmaya katılan hane halkı nüfusunun %14'ü 15-24 yaş grubundaki gençler. Her üç evden birinde en az bir genç var. Bu rakam %33'e tekabül ediyor. Gençlerin neredeyse yarısının kendine ait bir odası yok. Bu da %44, yani yüksek bir
<laughs>
Babama selam olsun.
kesim.
Benim de Antakya'da bir evim yok. Sorduğumda oğlum biz unuttuk ya dedi. Ya inşallah odadan bahsediyordur, benden değil.
Antakya'da odan yok mu? Ha. Evet, odan yok yani.
Hani yok abi oda.
Antakya'da abi evi sen gösterdin.
<laughs> Abi
Abi yani deniz manzarası falan müthiş bir ev.
benim yok ya.
Senin odan yok evde.
Bence Şefik yurt dışına çıktığında kardeşleri el koymuş olabilir odasına.
Aynen öyle. Bu arada odam yok dediğin Şefik'in odası olmayan yerde çamaşır odası <laughs> falan, onları göstermiştin sen bize.
Evet.
Bayağı sıkıntı. Başka?
Devam ediyorum. Gençlerin 5'te 1'i ortaokul mezunu ya da daha az eğitimli. Bu da %17. %37'si lise öğrencisi, %23'ü lise mezunu, %23'ü üniversite öğrencisi ya da mezunu.
Hı hı.
Lise düzeyindeki gençlerin 3'te 1'i, %31'i ailesinin maddi durumu iyi olmadığı ya da çalışması gerektiği için okulu bıraktığını beyan ediyormuş.
Evet.
2007 Türkiye Gençlik Araştırması ile karşılaştırıldığında üniversite öğrencisi veya mezunu gençlerin oranının erkeklerde %2'den 22'ye, kadınlarda da %4'ten 24'e yükseldiği görülüyormuş.
Yani en son 2007'de bu araştırmayı yayınlamışlardı. 2007'den beri veri akışı yoktu anladığım kadarıyla. %2'den 22'ye, kadınlarda %4'ten 24'e yükseldiği görülüyor. Peki şu oranda keşke olsaydı, yüzde kaç üniversite mezunu iş bulabiliyor kendi alanında diye bir veri olsaydı süper olurdu.
Valla son haber kanallarının satışından sonra aralarına seni de ekliyor muyuz?
Evet, yakında <laughs> ekleyeceğiz gibi. Dün satışı vermiştik. Peki efendim, Toronto mezunları nerede? Toronto mezunları nerede?
Ufak ufak bir hesap hatasından dolayı buradayız şu an.
<laughs>
Yalnız burada benim dikkatimi çeken lise seviyesindeki gençlerin %31'i maddi durumdan dolayı çalışmak zorunda.
Evet.
Bir de hangisiydi? Evet, %2'den 22'ye, yani üniversite mezunlarının yükselmesi 4'ten de 24'e. Bu da Türkiye'deki üniversite sayısının artışı anlamına geliyor mudur?
Ya lise, yani lise düzeyindeki gençlerin 3'te 1'i maddi durumu iyi olmadığı için çalışması gerektiği için okulu bırakmış.
Yani muhtemelen ondan kaynaklı diye düşünüyorum.
Yani lise düzeyindeki insanlar okulu bırakıyor.
Evet.
Gerçekten oturulup düşünülmesi gereken bir tablo.
Evet.
Maddi durumu iyi değil ve ya hatta zorunlu eğitim biliyorsunuz, hatta liseyi bitirmeye çalışıyorlar ama
Belki de ne cevherler o şekilde kayboluyor yani.
evet, yani ülkede kim bilir ne cevherler o şekilde eriyor.
Evet, o zaman araştırmanın devamında da şu şekilde geçiyor arkadaşlar. Gençlerin yarısına yakını %42'si çalışıyor. Ancak bunların sadece yarısı %46'sı sigortalı olarak çalışıyormuş.
Çalışmayan gençlerin %14'ü de iş arıyormuş. Çalışma oranı genç erkeklerde %61, genç kadınlarda %24'müş. Gençlerin %20'si ne eğitimde ne istihdamda ne de bunlara yönelik yetiştirme programlarına dahilmiş. Bu oran toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin bir yansıması olarak kadınlarda 3'te 1 çıkarken erkeklerde 10'da 1, %10'a düşüyormuş.
Yani gençlerin 5'te biri ne okuyor efendim ne çalışıyor. Ev genci.
Ev genci, evet, yeni tabir çıktı.
Vallahi bu akıllara,
Doğru.
Yeni tabir. Ev genci.
bu sigortasız çalışma da akıllara büyük ihtimal Gibi dizisindeki skeci getiriyordur.
Hı hı.
Hatırlarsınız market sahnesi.
Evet.
3 yıl boyunca 3-4 yıl bandında başlangıçta gıdanı benden alacaksın. Herhangi bir maaş ödemeyeceğim.
Evet, mesela olabilir. Yani insan bilir ne yaşadığını biliyorsunuz. Ev gençleri ne yaşadığını bilmiyor artık diye
Evet. Evet.
Peki bu ev gençleri ne yapıyor?
söyleyebiliriz.
Hemen onu söyleyeyim isterseniz.
Ne yapıyorlar?
Olur.
Vallahi %92'si sosyal medya kullanıyormuş gençlerin.
Maşallah.
Yani çok ciddi bir oran. Bu hesabı siz katıldınız mı bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla 36. Bu %92 sosyal medya kullanan gençlerin de en çok tercih ettiği platform %88'i Instagram'mış.
Evet.
Bir ara botlar çıkmıştı ya.
<laughs>
Instagram botu indiriyordun. İşte çok fazla var ya işte dişini fırçalayan arkadaşlar vesaire. Otomatik kendi kendine indiriyor Instagram'da.
Yapıyorsun.
Kendi kendine tık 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 indiriyor.
Çok yapıyor.
Ben de bir arkadaştan duydum bu arada.
Evet.
Ha.
Aynen anlattı bana.
<laughs>
Hoşmuş. TikTok %31 kullanılıyormuş.
Wow.
Yine ciddi bir oran aslına bakacak olursanız. Birçok ülkede TikTok'un yasaklanması bile konuşulmuştu. Trump yasaklayacağından bahsetmiş yanlış hatırlamıyorsam.
Arnavutluk'ta yeni yasaklandı. Bir yıl boyunca yasak.
Ya peki sizce bu neden oluyor? Hani Instagram'dan farkı ne?
Instagram'dan farkı şeyin mi, TikTok'un mu? Şey olarak mı?
Evet.
Instagram'dan farkı benim için söyleyeyim içerik. Yani çok fazla etkileşim sağlayamıyorsun. Yani insanlar birbiriyle mesaj yoluyla. Instagram artık biliyorsun aynı zamanda bir desti izdivaç programına döndü Türkiye'de.
Evet.
Bunu sağlayamıyorlar herhalde TikTok'ta. Gençler bu şekilde kendini eğiliyor diye düşünebiliriz.
Valla %28'i X'i kullanıyormuş en fazla bu arada. Yani X'i en fazla kullananlar büyük ihtimal zaten yolda gördüğümüz bayrak sallayan arkadaşlar.
Oo. Bize
Yani çünkü ben sadece o amaçla kullanıldığını görüyorum X'in.
evet, aynen. Evet, X'te çok fazla siyaset var.
Evet, genel itibariyle siyaset var.
Evet, ben geçtiğimiz günlerde baktım X platformuna ne zaman girmişim? 2009 yılında girmişim. 2009 yılında 14 yaşındayım yani. Düşünün ki tam böyle araştırmanın başladığı yaşlar.
Sadece araştırmanın başladığı yaşlar bu kanal.
Artık sadece araştırmanın baş. O zamanlar X güzel amaçlar için kullanılan bir ortamdı.
Artık ne araştırdıysan.
Artık <laughs> ne araştırdıysak bilmiyorum. Efendim, ne araştırdık bilmiyoruz ama şöyle de araştırmanın devamı var. En cifcifli, en can canlı kısmı bu diye düşünüyorum araştırmanın. 15-24 yaş arası evlenmiş genç kadınların 4'te biri çocuk yaşta evlendirilmiş efendim. Genç yani çocuk gelin olayına değinilmiş. Gençlerin %90'ı yani 14 25 yaş arası gençlerin %90'ı hiç evlenmemiş. %9'u evli, %1'i ise boşanmış ya da ayrı yaşıyor. 2007'deki araştırmaya göre evli gençlerin oranının önemli oranda azaldığı anlaşılıyor. 15-24 yaş arası evlenmiş genç kadınların 4'te 1'i çocuk yaşta evlendirilmiş efendim, %27'si. Ortalama ilk evlenme yaşı kadınlarda 19, erkeklerde ise 25. Şöyle bir ilginç bir şeye atlamak istiyorum, veriye atlamak istiyorum. Efendim gençlerin %8'i kadının ergenliğe girmiş olması evliliğe hazır olduğu anlamına gelir ifadesine, %10'u kadının bir flörtü olduysa flört ettiği kişi ile evlenmeli ifadesine, %62'si ise kadınların evlilik öncesi cinsel deneyimi olmamalı ifadesine katıldığını belirtiyor. Yani %62 diyormuş ki evlenmeden önce cinsel ilişkisi olmamalı. %10'u diyormuş ki kadınların flörtü bile olmamalı.
Ya
%8'i diyormuş ki kadının ergenliğe girdiyse evliliğe hazırdır diyor efendim.
bu şeyi hatırlarsınız ya, sokakta bir röportaj yapılıyordu. Amcaya soruyorlardı. Hanımını tatile yollar mısın başkasıyla? İnsan kendi hanımını yollar mı ya tatile? Olur mu? Siz gider misiniz? Biz gideriz tabii.
Gideriz tabii.
Evet.
Yani <laughs>
Aynı zamanda bu verilerin ışığında çok cifcifli gördüm. Kaynağımızda yok. Şöyle bir şey söyleyeyim efendim. Kadın ve erkekte de aynı oranda, yani kadın gençlerin ve erkek gençlerin de 4'te 1'i karşı tarafın cinsel organlarını tanımıyormuş efendim. Böyle de bir veri var.
işte Kaan gibi 14 yaşında X platformunda araştırma yapmak bu yüzden çok mühim, bu yüzden çok önemli.
<laughs> Evet, aynen öyle. Biliyorsunuz Elon Musk bir olay açıkladı X platformu için. Putin de desteklemişti daha heyecanlı içerikler falan diye. <laughs> Heyecanlı içeriklere <laughs> devam diyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Diyorlar ki %62'si kadın evlilik öncesi cinsel ilişkiye girdiyse evlenmesin. %62.
Yani Türkiye için böyle bir istatistik olabilir. Çünkü yani gençler biliyorsunuz yani o yaşlarda tam olarak nasıl diyeyim yani düşünceler, fikirler tam olarak oturmamış olabiliyor. Yani bunu normal bulan veya normal bulmayan kişiler de olabilir.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen programlarda bahsettiğimiz erken boşanma problemine bu sebep oluyor.
Peki, evet.
So.
Erken boşanma problemine hem o sebep oluyor hem son verdiğim veri başka bir probleme sebep oluyor.
Aynen.
<laughs> Öyle düşünebilir.
Yalnız ben en çok şeye takıldım. Gençlerin %8'i kadının ergenliğe girmiş olması evliliğe hazır olduğu anlamına gelir ifadesi.
Evet, ona şimdi çok girmiyor.
Tamam, girmiyorum.
<laughs> Evet, çok fazla şey yapmayalım ama %8 İlginç bir oran.
Evet.